Kişnişle ilgili yapılan araştırmalarda migren, baş ağrısı, depresyon falan birçok rahatsızlığa iyi gelir. Ama bunun en önemli özelliği nedir? Kişnişi seviyorum. Niye seviyorum? Migren ve baş ağrısına karşı etkisi. Tahran Üniversitesi'nin yapmış olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiş. Tahran Üniversitesi yapıyor. Tahran, İran, İran klinik araştırması yapıyor. Türkiye'ye yatıyor. Aa, az daha uyuyun. <laughs> Çok komik. iki yüz üniversitemiz var. Hani laboratuvar yok. Üniversite var, laboratuvar yok. ODTÜ mezunu bir kimya mühendisi geldi. Ben sekreter ilanı verdim. Sen kimya mühendisisin, ODTÜ mezunu. Ben sekreter olarak çalışacağım. Tövbe estağfurullah. Niye? Ben mühendislik yapmayacağım. İyi, peki. Birkaç ay çalıştı, baktık adres yazamıyor. Adres, telefon alamıyor. Ne oluyor dedim ya? Ne biçim kimya? Sen nasıl bitirdin ODTÜ'yü dedim ya. İmtihandan imtihana ezberledim formu. Tövbe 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 tövbe. ODTÜ gibi bir üniversite bu kadar düştü mü? Ben dünyanın en önemli üniversitelerinden biri zannediyorum. Neyse. Şimdi <coughs> iskemik, anti iskemik özelliğe sahiptir. Ne demek iskemik? Kan dolaşımı zafiyeti olan bölgelere kan akışını sağlar. Beyninizde bir bölge beyin kanaması geçirdi mesela vatandaş, Allah göstermesin. Öyle toparlanamadı. Kan düzenler. Vitamin, mineral, enzim akışını düzenler. Orada yapısı, dokusu bozulan hücreleri yeniler. Karaciğer alkol kullandı vatandaş, siroza döndü. Bir bölümünde kan dolaşımı zafiyeti var, orayı. Şeker hastalığında o ayağında, bacağında, orada burada yara çıktı. Kan dolaşımı zafiyeti var. Anti iskemik. Yani reperfüzyon. Bu kişniş. Reperfüzyon ne demek? Tamir edici, yenileyici. Dokuya, hücreye vitamin, mineral, enzim akışını besleyici, yenileyici. Reperfüzyon. Ama en önemli diğer özelliği nedir? Civa. Amerika Birleşik Devletleri'nin Profesör Doktor Omura ve Profesör Doktor Klinghardt kişnişle yapmış oldukları araştırmalarda dişlerdeki amalgam var ya, amalgamın yüzde kırk dokuzu civa, geri kalanı işte diğer kimyasallar. Amalgam içindeki civa yavaş yavaş çözülüyor, zehirlenme yapıyor amalgam. Onun için Almanya'da amalgam hep tedavisi yaptılar.
Çok inceleme yaptılar. sekiz bin sekiz yüz kişi üzerinde yapılan araştırmada amalgamın yavaş yavaş çözüldüğü zamanla beyne hasara sebep olduğu ortaya çıktı. Birçok hastalık tetikledi ortaya çıktı. O nedenle amalgam tehlikeli. Amalgamdan dolayı ortaya çıkan zehirlenmeleri önlüyor. Kim söylüyor? Profesör New York Üniversitesi'nden Profesör Doktor Omora, Profesör Doktor Klinghardt. Evet, her türlü zehirlenmeye karşı etkili. Özellikle civa, civa, amalgam olsun veya başka sebeplerden olsun.